Arkeoloji dünyasını heyecanlandıran haber bu kez Edirne'den geldi. Tunca ve Meriç nehirleri arasında milattan önce 8. yüzyıla kadar uzanan yerleşimler tespit edildi. Tarihi yerleşimlere ait verilerin detaylandırılması için bölgede kazı çalışması planlanıyor.
Meriç ve Tunca arasındaki alan 11 kişilik ekiple tarandı. Edirne'de Roma öncesi döneme uzanan tarihi yerleşimler tespit edildi.
Meriç'le Tunca ırmaklarının arasındaki bölgede yoğunlaşmak durumunda kaldık ve bu bölgede önemli veriler elde etmiş olduk. Özellikle M.Ö. 1. binin başında Roma dönemi sonuna kadar özellikle Roma'nın da yoğun bir yerleşim olduğunu gösterdi bize.
Arkeologlarla sanat tarihçilerinin katıldığı araştırma Trakya Üniversitesi'nce yürütüldü.
Arkeoloji bölümünün yaptığı çalışmalarda milattan önce 8. yüzyıla ait veriler bulundu. Yapılacak yeni çalışmalarda Edirne'nin köklü tarihinde yeni bir sayfa açılacak.
Bölgede Traklar ve Roma döneminden kalma olduğu belirlenen çanak, çömlek, öğütme araçları ve taş balta bulundu.
Seramik önemli veri bizim için. Arazi çıktığımızda en çok gördüğümüz veri seramikler. Biz de bu dönemki araştırmamızda çok fazla seramik tespit ettik. Bunların arazide çizimleri yapıldı, fotoğrafları çekildi. Belgelendirip arşivimize aldık.
Bölgedeki antik yerleşimler kazı çalışmasıyla gün ışığına çıkarılacak.